Made a love potion for you. Hey, yeah. Made a love potion for you.
Merhaba arkadaşlar, Sinan bugün pes mobile ekip ligimizin artık birinci sezonun son maçına geldik. Yani şampiyonumuz tabii ki de ben. <laughs> Yani buna bir şüpheniz var mıydı bilmiyorum. Yani arada görüyordum abi yorumları falan. Şampiyon İmran abi. Allah'ım ya, çok güldüm onlara. Yani gördükçe gülüyorum, gelisim geliyor. Yazmayın abicim öyle şeyler ya. Yani şaka gibi şeyler yazıyorsunuz. 10 dakika. Penaltı açalım. Şurada artık kalsın, neyse. Maçımıza geçelim, tekrar geri geliyoruz. Evet, Malen'le başlıyoruz. Bu arada artık abim yani izlemesiniz izleyebilirsiniz videolarını. Fena maçlardı. Çok iyi maçlardı. Lautaro Martinez sağ olsun kale geçti.
<laughs> Oğlum Lautaro Martinez değil onun adı.
<laughs> Kalesine bir tane adam sokmuş.
E. Martinez o. E. Ne oluyor o?
Ben onu L Martinez sanıyordum. Adam işte kaleye bir tane oyun sokmuş.
Oğlum L. Martinez forvet.
Ben işte onun kaleye soktuğunu düşünüyorum artık. O kadar kalecilik yapıyor ki.
He.
Ama Van Dijk niye?
Ama son maçta gününde kabul et.
Aynen bayağı iyiydi. <laughs> 6-7 adam. Bayağı gündeydi yani o yüzden. Beckham kardeşim topu seyretme.
Ronaldo! Hadi be.
Bir an korkusu almadı değil. Yani korkusu alacak bir şey yok aslında artık.
Senin final maçına fark atmam yok mu Sinan? Bu da senin kanalda.
Atamazsın bence ama. Haydi Malen. Koy bir de oradan.
Tarih fark atıp bitiriyoruz. Tarih fark atıp sezonu bitiriyoruz. Hadi bakalım.
Abi doğru ya, biz bundan Lautaro Martinez sildirdik ki. Artık yani nasıl atacağız ki uzaktan? Yüzdü. Oliver Kahn dikmiş kaleye.
<laughs> Lautaro Martinez diyor adam hala.
Ama o forvetti bence. Hala forvet olduğunu düşünüyorum ben. Gördüm koşusunu. Haydi Malen. Çek şöyle bir de. Bir de pas. Vur. Aubameyang yine abimin yıldızı saldırı çıktı. Aubameyang orada iki saat el kaldırın diyorum. Ayak dedim yanlışlıkla. <laughs> Şurada verdi pasını ve Aubameyang affetmez.
Adam elleri üstünde yürüyüp akrep vuruş yapacaktır belki.
Yapar mı yapar. Aubameyang abi bu. Maldini. Bu arada abim yani bu sezon sen oldu, ikinci sezonda ben olacağım diye beni güldürüyor baya.
Ben sezon değil, senenin şampiyonu olacağım.
Malen yine attık. 2-0 oldu. Abi şu Aubameyang'la Malen mükemmel işler çıkarıyorlar ya. Yani bu maçta zaten yani alması çok hoşuma gitti bunların ikisini de.
Oğlum şu 50 ruh yüzünden olan şeylere bak ya. Sinan'a kaybediyoruz. Ciddi gibi ya. Ciddi ciddi Sinan'a kaybediyoruz.
Abi bak ayıp oluyor. Biz burada şampiyonuz dediklerin bizi üzüyor. Yani şampiyon dediğin şeyler biraz ayıp.
Tamam. Doğru lan. Şampiyon denmek şimdi ayıp olur değil mi? Adam şampiyon olmuş bir de ikinciye mi yenilecek? Gelsin beni arkadaşlar. Bir dahaki sezon zaten hiç yenemeyecek.
Şöyle bir hadi.
Şimdiden mutluluğunu alsın.
Oo tamam abi, sen hala ümitlisin yani şampiyon olabileceğine.
Ümitli değilim oğlum. Kesin bir şey bu.
<laughs> Tamam bakalım.
Direkt isterseniz oynamayalım. Direkt beni şampiyon da yazabiliriz yani.
Zaten abi ikimiz kapışıyoruz biz hep genelde. Futbol sokağa <laughs> gerilerde kalıyor adam. Bir adam kadrosu silindiği için hiçbir şey olmuyor artık. Adamın kokusu vardı be.
Lukaku'yu sevmeye başladı sen bir anda.
Aynen ben bu arada şu yeni gelen etkinlikler vardı. Onlar oynarken Lukaku'yu çok sevdim ya. Adam uzaktan çok iyi vuruyordu. Bu arada mükemmel bir kalecisin, adamsın. Dik abi direkt. Hiç affetme. Haydi Aubameyang alırsın. Alamadık. Bu arada ilk kez arapası yerine pasla uzaklaştırdım fark ettiyseniz. Yani bu benim için bir ilklerden birisi. Rodri adamlar yavaş yavaş açılıyor abi. Kapat orayı. Roberto Carlos abi çok iyisin be. Deco bile defans geldi, adamsın. Roberto Carlos nasıl geçti lan o top? Toni Kroos bir daha çıkarttı. Aubameyang. Ooo, Malen geliyor. Malen. Malen.
Lodi kapat.
Malen.
Lodi. Hadi.
Bir de şut. Kaleciden çıktı. Bizim peki kornerde gol atmamız yok mu? Tabii ki de var. Abi maçı videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Haaland bir yapıştırdı kafayı. O nasıl bir kafa? Sen nerede yaşıyorsun? Kaleci bile yani öyle bir şey olmadı ki. Çok kötü bir kafa şeydi orada Roberto Carlos.
Kapatın. Lan.
Kapat!
<laughs> Heyecanlandım ya.
Geçen yerde oynuyordum. Neymar'la bir kapattım, 90 girdi oradan ya. Çok güzeldi.
Şimdi bizim hata çıkmamız yok mu şimdi?
Adamın sonra bir gol sevinci yapmışım. Yok tabii ki de. Evet.
Doğru, bizimkiler pas atmayı bilmiyor.
Çıkarttı Hector Bellerin. Ne yapıyorsun lan? Gascoigne ne? Şöyle bir top çıkart. Aubameyang hadi.
Bizim Rodri arkadan berber gibi değdirdi. <laughs> Senin oyuncuya.
Vallahi mükemmel maçlar geçiyor şu an Roberto Carlos. Çıkart bakalım Deco'ya. Deco sen çıkart. Çıkart Toni Kroos'a. Toni Kroos sen görmüşsün. Bir daha. Toni Kroos. Bir kere daha çıkarttı. Aubameyang. Aubameyang ama Malen çok iyi geri Malen.
Haydi Torres. Torres. Çevirdi. Vuruş gelmedi.
Hector Bellerin kurtardı. Kaleciden daha fazla şey var lan.
Rodri senin ben.
Şimdi geliyoruz Aubameyang'da. Haydi Aubameyang. Bastır Aubameyang. Göğsünü al. Alamadı ki. Evet, ilk yarımızın skoru 2-0. OPI'sini tak tak topladık ilk yarıda. Görüyorsunuz abi bir tane bay salayım kalenin dibine şut çek kaleci, bir tane şutun olsun ya. Bir tane şut çekmiş kale olmamış. Neyse ikinci yarımıza geçelim, tekrar geri geliyoruz. Fernando Torres'le başladı rakibimiz. Abi fazla sevim bu arada. İkinci yarı çünkü 5 atacağım.
Zaten hiç sevinmiyorum yani şu an. Yani
Abu gidiyor. Abu. Bir de çıkarttı. Malen gidiyor. Malen! Kaleci diz çöktü. Çekmeye gerek yok dedi şu an Malen. He, atarım her türlü diyor. Maldini.
hadi be, geçip pas atıyordum tam.
Beckham. Aynı adam atma artık şu topu. <laughs> Aynı adam atma. Dibindeki adam arpası verip duruyorum. X paslaşıyor.
Haydi Torres. Fernando Torres. Torres gol geliyor.
Atarlar ya. Yani kalecinin üstüne atması lazımdı ama. Neyse. Attı tamam, biz yine atarız. Rekabet olsun diye bu arada 2 gol sağladık da artık yeter ya. Değil mi? Yeter.
Aynen yeter. Gel bakalım. Ver hocam penaltıyı.
Hocam bir söyleyeyim mi? Ebenin nikahı. Yani nerede faul? Adam yaptıysa biz yapmıştır. İzleyelim bir saniye.
Evet şimdi biraz geri yavaşlat hocam.
Oha be. Benim adam apıçat diye bol değil mi? Apıçat diye oldu bu. Michael Owen. O zaman son dakikayı Michael Owen seviyor. Allah'ın belası nasıl attı topu?
Uzaklaştır uzaklaştır.
Evet rakibimiz biraz korkusu aldı ve evet 3-3 bitti. Ben bunu zaten uzatmalar deneyeceğim. Yani görüyorsunuz iki tane şut çeksin dedim. Adam 3 tane izin verdik. O da şımardı. 3 gol de attı. Yani yaptı hadsizlik valla. Yapacak bir şey yok. Uzatmaya geçelim, tekrar geri geliyoruz.
Endi'den pas geçmedi.
Eyvallah diyoruz bu arada. Michael Owen.
Koş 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 koş.
Allah'ın cezası. Yaptığı hareketlere bak ya. Bu arada adam defans ölmüş. Atarsak atarız abi. Campbell hele hele Campbell ölmüş.
Campbell deme, öldü yalnız. İndir onu.
Benim oyuncu indirdi ama yanlış yere indirdi herhalde. Sakın.
Bir yere uzaklardan çok kötü vurdu be.
Çok kötüydü abi zaten. Olmayacağı belliydi. Bakalım abi şu açmış mı? Bir tane çekilmiş adam anca. Bize bak 15 olmuşuz be. Neyse arkadaşlar ikinci yarıya geçelim. Tekrardan geri geliyoruz. Fernando Torres'e başlıyorlar.
Yani maç biraz fazla uzadı.
Penaltıya mı gidecek ya?
Yani bu final maçı herhalde artık. Of, Van Dijk ne yaptın lan reis? Adam vallahi kamyon gibi değişti geçti, topu aldı geçti oradan. Van Dijk yine orada bekliyordu. Virgil van Dijk Haaland'a doğru. Haaland. Haaland. Haaland gidiyor. Ver pasını. Owen 4-2 oldu. Sonunda artık beklenen gol geldi. Van Dijk çok iyi çıkarttı Haaland'ın tam önüne. Ben onda zaten ara pas atma üzerine güzel güzelleştirmiştim. Ara pasının tam önüne attı Haaland'ın. Mükemmel 4-3. Artık atmazsın abi değil mi? Artık atma ya.
İnşallah atarız.
Van Dijk.
Love. Haydi Love. Love gidiyor. Love. Bir de şut. Direkt ikinci pozisyon.
Yok, ikinci pozisyonda bir şey yok.
Olmadı. Şimdi Vieira. Yine aldılar topu.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeniden yendik. Abim bir maç bile yense iyi olacaktı ama yaptığımız son 4 maçta hepsini kaybederek yani mükemmelliği hak etti bence.
İşte takım ruhu kötü olunca arkadaşlar hiçbir şey yapamam.
Takım ruhu bu arada abim 50 mi neydi? Yani bıraksan 40. Lautaro Martinez zaten abimin en sevdiği oyuncusuydu. Geçen maç sildirdik. Lautaro Martinez diyorum hala adama ya. İsmini bilmiyorum ki adamın. İşte abim Martinez çok iyi yarar sağlıyordu zaten abim de. Ve yine abim yenildi. Abi maçın skoru.
Bu ruha rağmen iyi dayandık bence ya.
Ama bu maçın skoru bombamaydı. Baksana abi şu duruma ya. 16-10.
Aynen.
Ben biraz daha abarttım. Full uzaktan şut çektim bazen gazı gelip de. Neyse arkadaşlar, artık abim top silmanına geçelim.
Evet, takımımı karıştırdım arkadaşlar. Şimdi Sinan mevkileri söylesin.
Defansif orta ve sağ forvet.
Hangi defans orta saha?
Defansif orta sahanın sağ tarafı olsun.
Sağ forvet, sağ defans orta saha yani.
Evet.
Sağ forvetimizde arkadaşlar Love vardı efsane. Orta sahamız ise Rodri vardı. Ben Rodri'yi sileceğim. Love silinmez yani. Adam iyi iş yaptı. Şimdi hemen topu silelim. Hemen bakalım Rodri'miz nerede? Burada iki tane daha varmış lan bende.
Bence abi eski sene Rodri'si bence.
Ama buradaymış yerlerde. Eskiyi mi sileyim?
Aynen, çünkü zaten şampiyon olmadın sen bari ya teselli olarak bari mor oyuncu gitmesin.
Eyvallah ya. Adamsın Sinan.
Evet, görüyorsunuz.
<laughs> Sen olmasan ne yapacağız valla.
Vallahi zaten ben olmasam şampiyondun. Yani
Oğlum şampiyon olurdum ben de. Sizi çok kolay aldım. Böyle gittim kadro falan değildim. Gittim final maçlarında da gidip 50 ruhlu adam kullanırsam olacağı buydu.
ya
Neden 50 ruhlu kadro kullanayım ki?
tamam, futbol sokağında kolaya kaçarsın da yani burada koskoca Sinan Demirci var yani. Beni yenebileceğini düşündün mü?
Terbiyesizlik yapma ya.
Ya arkadaşlar böyle diyor da bir dahaki sezon Sinan parçalayacağız.
Ama hatırladım da 6 mı 5-0 mı ne atmıştım ya. Kadro dönerken 1 atmışım 5-0'ı. Yine aklıma geldi. Bu arada artık o kadar fazla yük kasmıyorum. Öyle şakasına diyorum ben bunları. Yani iyi ligdi bence. Şampiyon ben oldum. Az farklı diyeceğim de az fark değil aslında. 9 puan fark mı ne attım yani. <laughs> Bu nasıl fark yok. Bildiğim fark yapıştırdım. Şampiyon belli zaten yine. İkinci sezonda şampiyon benim. Kanıtladık bunda.
Ya yaklaşık herhalde bir ay sonra başlarız ikinci sezona.
Yani bu sefer artık biraz oynası keşke de.
Hızlıca yapsak. Evet, ego gerek yok. Yani normalde bunları hepsi şakasından diyorum. Yani abimle bayağı iyi maçlar yaptık ama futbol maalesef yapamadık. Yerde bıraktı. Kadrosu gittiği için. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.